Arı Ustası video kanalıma hoş geldiniz. Ben Arı Ustası Serkan Diril. Arkadaşlar evde şerbetimizi hazırlamıştık. İşte bakın hop masmavi gıda boyasıyla boyadık. Masmavi bir şerbetimiz oldu. Şimdi arkadaşlar arılardan biz bal alamadık ama bizim satın aldığımız arıcı muhtemelen bundan bal almıştır az veya çok. Hiç almadıysa stok çerçevelerini bile almıştır bana satacağı için. İşte bu yüzden arkadaşlar arıların o e, panik ve stresini bal alındığı için önlemek adına e, beş litrelik bir koyu şuruplu baklava şerbeti kıvamında e, şerbet takviyesi yapacağız arkadaşlar arımıza. Ve bunu hızlı bir şekilde almasını sağlayacağız. Arkadaşlar doğadaki bütün canlılar besin yavru ilişkisiyle hareket eder. Fareler, çakallar, insan dışındaki her şey, bütün canlılar besin oldukça stokta ürer. Besin kısaldıkça üreme yavaşlar arkadaşlar. Şimdi balı aldıktan sonra çekersiniz, bakarsınız o her tarafta arkalı önlü yavrular, şunlar bunlar falan filan. Ama bunlar bal döneminde oluşan o stoğun yavru kapasitesidir. Siz bu bal aldıktan sonra hemen yine aynı stoğu bir benzerini şöyle hemen beş litre koyu şerbeti vermezseniz arkadaşlar bunun devamı gelmez. Yanlış anlaşılmasın, bu yavru yaptırma beslemesi değildir. Tamam mı? O birebir olan, nektarı taklit eden e, sıvı beslemesi değil arkadaşlar. Bu stokluk hemen beş litre acil ihtiyacı kapatması için biz bunu veriyoruz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen arılarımıza verelim. Şerbetimizi verdik arkadaşlar. Verirken de dışına taşırmamaya özen gösteriyoruz yağmacılığa karşı. Her ne kadar bir kovan arımız da olsa çevrede başka arılar olabilir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz.